Merhaba, ben Mühendis Portalı'ndan Emrecan. Bu videoda yurda giderken yanınızda ne eşyalar götürmelisiniz bundan bahsediyorum. İyi seyirler. Koronavirüsün azalmasıyla, daha doğrusu artık alışılmasıyla birlikte uzun bir aradan sonra üniversitelere tekrardan dönüş yapıyoruz. Hepimiz üniversiteye, üniversite hayatına hasret kaldık. Aile evinde fazlasıyla sıkıldık. Ee, yurt tercihleri yapıldı ve yurt sonuçları açıklandı. Şimdi sırada yurda giden, yurda ilk defa giden öğrenciler yanında ne götürmeli sorusuna cevap vermekte. Yurtta götürmeniz gereken eşyalar şu şekilde. Ben önce eşyayı söyleyeceğim, sonra neden götürmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Bu şekilde video ilerleyecek. Eğer harici sormak istediğiniz olursa siz de yorumlarda sorarsınız. İlk ve en önemlisi terlik. Terliği kesinlikle unutmayın. Şöyle bir durum var. Yurda girdiğinizde içeride çıplak ayakla veya çorapla gezemeyeceksiniz. Çünkü bazı yurtlar parke oluyor fakat olmayan da birçok yurt var. Ve her ne kadar parke de olsa e, o da kirleniyor, yerler toz oluyor. O şekilde çıplak ayakla veya çorapla basarsanız e, ya çorabınız kirleniyor ya ayağınız çok kötü bir hale giriyor. O yüzden e, kesinlikle yanınızda terlik götürmeyi unutmayın ve terlik mümkünse plastik terlik olsun. Çünkü yünlü veya tüylü terlik götürdüğünüzde e, duşa onunla giremiyorsunuz. Ki duşa girerken de terlik gerekiyor, fayans var duşlarda. Yani kayma riskiniz çok yüksek. Bu yüzden mümkünse plastik terlik götürün. Kıyafet konusuna gelelim. Tabii ki kıyafet götüreceksiniz ama çok fazla kıyafet götürmeyin. Bu hatayı ben de yapmıştım. E, yurttaki dolabınız çok kısıtlı oluyor. Yani aşağı yukarı on on beş tane askı alır veya almaz. Bunun içine pantolonunuzu, işte tişörtünüzü, uzun kolunuzu, kazağınızı veya ceketinizi sığdırabilmeniz gerekiyor. Bu yüzden kıyafet konusunda seçici olun. Giymeyeceğiniz veya öyle ayda bir giyeceğiniz kıyafetleri götürmeyin derim. Götüreceğiniz kıyafetler her zaman giyeceğiniz kıyafetler olsun. Ve tabii kıyafetlerin yanında dediğim gibi askı götürmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü askı verilmiyor. Askı verilmediğinde de hepsini dizmek zor oluyor. Ve üniversiteye yeni başladıysanız, yanınıza da askı götürmediyseniz başlangıç için fazladan maliyet çıkmış oluyor. Kişisel bakım ürünlerini götürebilirsiniz, götürmeyebilirsiniz. Burada tercih tamamen size kalıyor. Sonuçta kişisel bakım ürünleri her yerde bulunan şeyler ve uygun veya pahalı, duruma göre değişiklik gösteriyor tabii, olabiliyor. Bunları oralarda da temin edebilirsiniz. Bence yanınızda bu tarz şeyleri yük etmeyin. En gerekli şeyleri tabii ki götürün. Örneğin bir diş macunu, bir diş fırçası veya bir rolon, bunları götürün. Ama bunun haricinde çok spesifik şeyleri götürmenize gerek yok. Ütü konusuna gelelim. Ütü götürebilirsiniz, götürmeyebilirsiniz. Genelde hiçbir yurtta, K Y K yurtlarından bahsediyorum, ütü olmuyor. Ütü masası oluyor. Fakat ütüyü kendiniz götürmeniz gerekiyor. Ütü götürürseniz otlakçınız çok olur. <laughs> Yani bundan bahsedeyim öncelikle. Çünkü genelde bir kişi ütü götürür, herkes ondan faydalanır. Hani durum bu şekilde.
Eğer ki e, kırışık giymemek istiyorsanız, kıyafetlerinizi kırışık giymemek istiyorsanız o zaman ütü götürün. Ama şahsen bizim, örneğin benim kaldığım yurtta e, çamaşır makinesinin yanında kurutma makinesi de vardı. Birçoğu K Y K yurtunda da var bu. Kurutma makinesi zaten ütülü gibi çıkartıyor. Hiçbir şekilde ütüye ihtiyaç duymadım dört yıl boyunca. O yüzden e, ütü bence götürmenize gerek yok. Evet, vazgeçilmez bir ürün olan kettle veya su ısıtıcı veya elektrikli cezve. Hepsi aynı statüde. Bunları götürmelisiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey var. K Y K yurtlarında kettle tarzı ısıtıcılar, elektrikli ısıtıcılar yasak. E, aramızda kalsın. <laughs> Bunları sokarken e, gizlice sokmalısınız. Şöyle bir durum var. Hani ben bunu önermiş olmayayım. Burada sokmamanız gerektiğini de belirteyim. Ama sokmak istiyorsanız gizli bir şekilde bunu sokabilirsiniz. Birçoğu yurt memuru e, içeride kettle olduğunu bilir. Ama ortada bırakmadığınız, bir yere gizlediğiniz müddetçe hiçbir şekilde ses çıkarmazlar. Çünkü e, kettle'da bir ihtiyaç. Böyle bakmak lazım. Eğer kettle olmazsa aşağıda yemekhaneden sıcak suyunuzu, çayınızı almanız gerekiyor. E bu da ekstra maliyet. Sonuçta öğrencisiniz, paranız, bütçeniz kısıtlı. Bu yüzden e, kettle sokabilirsiniz ama dediğim gibi yasak olduğu için ben asla önermiyorum. Kupa, çatal, kaşık gibi yemek esnasında kullanılabilecek malzemeleri kesinlikle götürün. Çok götürmenize gerek yok. Bir takım yeterli. İşte iki tane çatal, iki tane bıçak, iki kaşık, iki de kupa götürdüğünüzde bu sizin işinizi bir hayli görecektir. Çünkü zaman zaman odanızda e, örneğin bir kupayla çay içmek isteyeceksiniz. Karton bardaktan sıkılacaksınız. Veyahut da marketten bir alışveriş yapacaksınız. Örneğin ton balığı alacaksınız. Bunu yemek için çatala ihtiyacınız olacak. Bunu yurtta yemekhaneden asla vermiyorlar. Bu yüzden e, bunları da yanınızda bulundurun. E, yine önemli bir malzeme olan asma kilit. Asma kilidi de götürün. Neden götürün? Dolaplarınıza zaten asma kilit verilecek. Verilmese bile e, siz oralarda temin edersiniz. Daha önemlisi bazalarınız. Eğer bazalı yerde kalıyorsanız, bazalı bir yurtta kalıyorsanız bazalarınızı kitlemeniz gerekiyor. Çünkü hırsızlık olayları maalesef olabiliyor. Ve sonuçta sizin laptop gibi değerli eşyalarınız olacak. Bunları en azından ben bu şekilde yapıyordum. Bazanın altına koyuyordum. Üstüne bir kilit vuruyordum. Asma kilidi hiçbir şekilde açamazlar. Bir canavarla kesmedikten sonra. Ama e, dolaplar öyle değil. Dolaplar anahtarlı kilit oluyor. Sağlam bir şekilde çektiğinizde dolaplar açılıyor. Yani dolapların kırılması çok kolay. Bu yüzden asma kilidi kesinlikle unutmayın ve e, kısa saplı asma kilit almayın. Asma kilidin sapı uzun olsun. Çünkü kısa saplı asma kilitler bazen mesafeyi kurtarmıyor. Boşa almış olursunuz, aklınızda bulunsun. Ama en uzununu da almayın. Bazıları var böyle parmak boyutunda, onu almayın.
Onun yarısı gibi olan var. Kısa ile uzun arasında, yani orta seviye asma kilidi alabilirsiniz. Tabii ki teknolojik ürünleri kesinlikle unutmuyoruz. Telef-, yani telefonunuzu, bilgisayarınızı elbet unutmazsınız da şarj aleti olsun, işte kulaklık olsun, özellikle kulaklık çok büyük rol oynuyor. E, bu tarz aksesuarları da yanınızda bulundurun. Çünkü yurtta zaman zaman canınız sıkılacak veya dışarı çıktığınızda bunlara ihtiyaç duyacaksınız. Veyahut da ders çalışırken bir laptopa ihtiyaç duyacaksınız. O yüzden yani unutmazsınız fakat tekrar hatırlatmak amaçlı bunları da unutmayın. Bunun haricinde kırtasiye ürünlerini alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Sonuçta bunları yanınızda yük etmenizi önermiyorum. Hani hangi üniversite okuduğunuzu bilmediğim için sonuçta kendi yaşadığınız şehrinizden üniversiteye giderken bir yol kat edeceksiniz. Yani bunları bedavadan yük etmeye gerek yok. Sonuçta kırtasiye ürünlerini yani kendi şehrinizde de alacaksınız. Orada da alabilirsiniz. Bu yüzden benim önerim kırtasiye ürünlerini de almamanız yönünde. Ama götürmek isterseniz tabii ki seçim sizde. Üçlü priz de önemli. Üçlü priz şu anlamda önemli. K Y K yurtlarında yattığınız yatağın yanında bir tane priz bulunur. Örneğin telefonla uğraşıyorsunuz ya da telefonla uğraştığınızı es geçelim. Bilgisayarla uğraşıyorsunuz, bir işiniz var. Bu esnada bilgisayarı taktınız. Şarjınız bitti, telefonun şarjı bitti. Bu durumda takabileceğiniz ikinci bir priz yok. Yanınızda yok. Çalışma masanızın yanında var fakat, e, uzak mesafede. Bu yüzden kesinlikle üçlü priz alın. Ama üçlü priz kullanımı bazı K Y K yurtlarında yasak. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Yedek nevresim konusuna geleyim. Bu da, e, çok kafa karıştırıcı bir olay. Bazıları yedek nevresim götürmenizi söyler. Fakat yedek nevresim götürmeyin. Çünkü K Y K yurtlarında K Y K nevresimi hariç hiçbir nevresimi yorgana geçiremiyorsunuz. Çünkü yasak. Tek tip olmak, tek tip olmak zorunda. E, buna dikkat edin. Evet, bu video bu kadardı. Yurda götürmeniz gereken eşyalar bunlar. Tabii bunun haricinde de ufak tefek olabilir fakat bunlar en temel ve en önemli ihtiyaçlar. Bunları asla unutmayın. Eğer aklınıza takılan veya şunu da götürmeli miyim dediğiniz eşyalar varsa bunları yorumlarda sorabilirsiniz. Onun haricinde yurtlarla ilgili başka video istiyorsanız bunu da belirtebilirsiniz. Hani ben dört yıl boyunca K Y K yurdunda yaşadığım için yurdun işleyişini, düzenini, nasıl davranılması gerektiğini, işte neler götürülmesi gerektiğini biliyorum, tecrübe edindim. Bunları size aktarmayı isterim. Dediğim gibi her türlü konuyu yorumda sorabilirsiniz. Diyerek videoyu sonlandırayım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sosyal medyadan da bizi takip edebilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, LinkedIn'den her yerde üyeliğimiz var. Ee, diyerek artık videoyu sonlandırıyorum. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.